Hançnir konağına varmadan Rudra'yı atlatmalıyız. Hayır Şivangi hayır. Arabadan inme. Burada kal. Yolun ortasında niye durdular ki acaba? Arabayı kilitleyip gideceğim. Rudra bana savaş açtı. Sıradan biri olduğumu düşünüyor. Ama şimdi ona göstereceğim gücümü. Hayır. Hayır beni burada bırakıp gitme Ruki. Peşimizdeki yılanın gücü hakkında bir fikrimiz yok çünkü. sana bir şey olabilir Ki Ruki. yılanın lütfen. Rudra olduğunu biliyorum. Ve neden senin peşinde olduğunu da. Şimdi bunu kullanıp onu atlatacağım. Seni ondan kaçıracağım. Ve emniyette ol diye arabayı kilitliyorum. Burada kal lütfen. Rocky neden arabadan iniyor? Şivangi, Şivangi kristali alacağım tamam mı? Kristal sakladığımız yerde. Rocky kristalin nerede olduğunu nasıl bulabildi? Bunlar Bunlar kristali nasıl aldı? Onu almışlar ama bizim bundan haberimiz bile yok. Neler? Neler oluyor böyle? Alo? E, evet. Kristal ile ilgili her şeyi biliyorum. Yapman gerekeni söyleyeceğim sana. Rocky hala dönmedi. Sesha çok tehlikeli. Kristal almak için her şeyi yapar o. Sınır tanımaz. Hayır. Rocky onunla yalnız bırakamam ben. Üzgünüm Rocky. Arabadan çıkmam gerek. Beni fark etmiş olmalılar ve şimdi beni atlatmaya çalışıyorlar. Muhtemelen yılanın ben olduğumu bilmiyorlar. Ama peşlerinde bir yılan olduğunun farkındalar. Yılanların sessizlikte bile duyabileceğini unutmuşlar ve duyduğum ses bana Şivangi'nin araba kapısını açtığını söylüyor. Seşe araba kapısının sesini duymuştur. Geri gelsin istiyorum. Gelecek. Şimdi koşmalıyım. Rocky'yi bırakıp benim peşimden gelecek biliyorum. Rudra nereye gitti ki? Az önce arkamdaydı. Neredeydin sen? Rocky, ben şey... Sana arabadan çıkma demedim mi ben? Niye çıktın? Seni aradım durdum hiçbir yerde yoktum ve sonra bir anda karşıma çıkıverdin. Çok şükür. Beni şekil değiştirirken görmemiş. Rocky, dönmen çok uzun sürdü. Senin için endişe ettim. Seni aramaya çıkmıştım Rocky. Canım rahatla, endişelenme. Bir şey olmayacak sen de etmemelisin ama ettin. Beni burada neden yalnız bırakıyorsun Rocky? Ne yapacaksak birlikte yapalım. Nereye gidersen peşinden gelirim seni. Hayır olmaz. Sana bir şey olmasın Şivangi. Bir şey olmayacak Rocky. Hadi. kaçtılar. Kristal hakkında her şeyi biliyorum. Peki. Ben sana yapman gerekeni söyleyeceğim. Rocky telefonda Kristal'den bahsetti. Kesin ikisi de Punchnir konağına gitti. Hazır olun. Kobra geliyor. Peki ben. Ne yaptığımızı neden bilmiyorum. Bizim kraliçe arayla karayılan ortada yoklar uzun zaman oldu. Kesin ikisi bir olup arkamdan bir plan yaptılar. Ve planı uygulamaya koyuldular. Peki, sorun yok. Şimdi ben de plan yapacağım. Ve ikisine hiçbir şey söylemeyeceğim. Yemini? Ne oldu? Neden? Neden uçarak gelmedin? Aa, yoksa güçlerini mi kaybettin? İşin bitti arı. Dalga geçme de dinle artık. Vikram'ı getireceğim. Hazırlan ve Seşa'ya da söyle. Vikram'ın nerede olduğunu buldun mu yoksa? Arılarım onları çağırdığını söyledi. Vikram'ın hayatı kesin tehlikede. Saraya gidiyorum. Ve Vikram'la birlikte döneceğim. Sen... Ha? Sen ve Seşa hazır olun. Tamam. Hayır. Tören malzemeleri bunlar değil. Aptal. Malzemeler bunlar. Tören? Ne töreni? A. Demiştim. Planım işe yaradı. Onu atlatmalıydık ve yaptık. Rudra'yı kendimizden uzaklaştırmış olduk. Esece burada olduğumuzu Anlamaz umarım. Gel. Geçen gün ne gördüğümü göstereyim sana. Hadi. Rocky. Bana bu karanlık odada ne göstereceksin ki? Bak şuraya. Işığa bak. Orada işte. Buraya ilk geldiğimde Şivangi bana bir yılan saldırdı. Gördüğü yılanın kristalin koruyucusu olduğunu bilmiyor. Ben de Rocky'nin gerçek dünyama bu kadar yaklaştığını bilmiyordum. Şivangi... Bu yılan kristali. Rudra bunu istiyor. Onu sen alabilirsin. O yüzden senin peşinde. Kitapta görmüştüm. Kristal yanlış ellerde olursa tüm dünya zarar görebilir o zaman. Sen Suriyevanşısın ve kristali sadece o sembolü taşıyanlar alabilir. Ne oldu? İnanmıyor musun bana? Doğruyu söylüyorum ve ben de inanmıyordum buna. Bak, göstereceğim sana. Rocky. Aa, bu bir dakika Şivangi. E, hayır. E, tüm bunlara gerek yok Rocky. Hayır Şivangi. Ben sana bunu ispat etmek istiyorum. Hayatın tehlikede canım. <laughs> Şivangi. Bu iki aptal Kristal'le ne yapıyor böyle? Ben de üçüncü aptal onları izliyorum. Rocky'nin yanına gidip Kristali alma diyemiyorum. Yoksa yaralanabilir. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Lütfen. Sen burada kal. Dur. Eğer dediğin kitapta okuduğun doğruysa... ...o zaman onu ben alacağım. Şivangi? <laughs> Şivangi. Aman dikkat. Bu sıradan kız kristalle ne yapıyor böyle? Kristale ihtiyacımız var. Ama Şimdi Kristal'i onlardan nasıl alacağım ki? Şivangi bak. Sana söylemiştim. Alabileceğini söylemiştim Şivangi. Sen gerçekten Sur yavanşisin. Peki ben bunu ne yapacağım Rocky? Biliyorum. Kristal senin ellerindeyse hayatın daha da tehlikede. Çünkü sen onu ne saklayabilir ne de koruyabilirsin. Çünkü Shivangi sen yılan değilsin, normal bir insansın. Kristali sadece yılanlar koruyabilir. Bir saniye. Yine kitapta okumuştum ben. Bir yer var, bir mağara. Kristalin kendiliğinden ilk parladığı yer. Oraya gidelim hadi. Güvende olabileceği tek yer olduğu yazıyor. Kendi yerinde parlayacak, parlayana kadar da kimse onu oradan alamayacak. Shivangi, ne oldu? İyi misin? Hadi yılan kristali Şivanya'da. Kristali mağaraya götürecekler. Onlar bunu yapmadan ben kristali almalıyım. Bal günlerde gün, günlerde hadi hepiniz sarayıma dönün Nasılsın? Avantika. Tanrı'ya şükür. Beni kurtardın. Aa, hayır. Kristali götürüyorlar. Hayır. Onu ben istiyorum. Kristali alıp Shivangi'yi öldüreceğim. Kristal de, Rocky de benim olacak. Rudra'ya, Yamini'ye, Arı'ya ihtiyacım olmayacak. Siz kristali götürün. Arkanızdan kobra geliyor. Nedir? Nedir bu ses? Şivangi Seşe ne yapıyor böyle? Biliyordum. Rudra kristali almak için peşimize düştü. Şivangi dikkatli ol. Neler oluyor? Shivangi kapat camı. Geliyor. Geliyor Shivangi. Biliyorum. Tüm bunları kristal için yapıyorsun Seşe. Shivangi Arkaya geç Shivangi. Açılmıyor ki bu. Shivangi gel buraya. Roki olmasaydı, şekil değiştirir, seşeyi atlatır kaçardım buradan. İyi misin canım? Şivangi. Mağara burası. Kristal burada parlıyor. Bir şey var. Ben... E Şivangi... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.